Nur Viral'le Sen İstersen özelde sevgili seyircilerimiz yeni haftada yıldızlar kulağımıza ne fısıldıyor, neler söylüyor. Lütfen bizi izlemeden haftaya başlamayın. Astrolojinin kraliçesi Nuray Sayarı stüdyomuzda. Hoş geldin Nuray'cığım.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim, şükürler olsun.
İyi haftalarımız olsun.
Amin. Bu hafta öyle bir hafta ki Güneş Terazi burcunda ilerliyor.
Hı hı.
Haftaya ayın Terazi burcunda ilerlemesiyle başladığımız gibi Venüs zaten rahat ettiği evde. Nerede? Terazide. Venüs boğayı ve teraziyi yönetir. Venüs'ün terazide olması konforumuza, lüksümüze, gösterişimize daha fazla önem vermek isteriz.
Hı hı.
Ve bir de bir su üçgeni var su burçları üzerinde. Su üçgeni dediğimiz şey bolluğu, bereketi temsil eder.
Ay şahane.
Kimileri bolluk, kimileri bereket yaşarken kimileri de daha empati yaparak konuşabilir, düşünebilir, hayatı bu yönde değerlendirebilir.
Hı hı.
Su üçgeni yengeç, akrep, balık arasında oluşan bir üçgen. Hatta bak natal haritalarımızda, benim örneğin doğum haritamda su üçgenim ve ateş üçgenim var.
Hı hı.
Hayatta parasız kalmam, hayatta da yorulmam. Ancak yorulduğumu yatağa girdiğim zaman anlarım.
Doğum haritasında bunların hepsi belli oluyor değil mi?
Tabii natal haritada hepsi belli oluyor.
Belki kim bilir bir hafta seyircilerimize buradan doğum haritası da hediye edebiliriz.
O zaman şimdi ilk gelişimde iki tane harita hediye edelim.
Sonraki haftalarda edebiliyor muyuz?
Edelim tabii ki.
Peki o zaman Nur Viral'le Sen İstersen TV sosyal medya hesabımız.
Evet.
Biz oradan ulaşan sevgili seyircilerimiz arasında 3 kişiye doğum haritası hediye edelim.
Evet. Bakalım su üçgenleri var mı yok mu? Ateş üçgenleri var mı yok mu?
Şahane.
Ay burçları ne? Güneşleri hangi evde? Yükselen, dünyaya geldiğimiz anda dünyaya açılan kapı, kuzey ay düğümü nerede, hangi evde, yaşamda nasıl yol almalı, güney ay düğümü hangi burçta, hangi evde?
Ay şahane. Hepsi gözüküyor değil mi?
Adeta görünüyor. Ya insan kendini tanıdığında ne yapması gerekiyor, ne yapmaması gerekiyor?
Biliyor. O zaman Nur Viral'le Sen İstersen Özel'in sevgili seyircileri, Nur Viral'le Sen İstersen Star TV bizim sosyal medya hesabımız. Lütfen bize ulaşın. Nuray'cığım çok heyecanlıyım. Şöyle yeni haftaya başlarken kimler para konusunda çok şanslı, kimler de aşk kapıyı çalacak, giden geri gelsin mi kabul edelim mi, bizi neler bekliyor?
Şimdi haftanın en şanslı burçları.
Hı.
Özellikle 1 numarada boğa, 2 numarada koç, 3'te yengeç, 4'te ise kova. Şanslı.
Bir numarada kim var? Boğa burcu.
1 numarada boğa, 2 numarada koç, 3'te yengeç, 4'te kova.
Harika. Şahane.
Şahane. Aşkta kazanacaklarda ise boğa, yengeç aşkta kazanıyor.
Evet.
Aşkta kaybedecek burç balık.
Hı hı.
Ona çok uyarım var bu hafta. Dinler, göz önünde bulundurursa iyi bir strateji belirleyerek risk içeren her şeyden arınabilir.
Hı hı.
Aşkla kaybedecek bu balık burç deyince üzülmesinler hemen. Bazen kayıplar gelecek için büyük bir kazançtır.
Kazanç oluyor. Ama şimdi nasıl üzülmesinler? Balıklara yeni haftada diyorsun ki sevgili balık sen aşkta kaybediyorsun. Ama akabinde de diyor ki bazen bir kayıp müthiş bir kazancı getirebilir.
Kesinlikle. Şimdi haftanın en paralı, en şanslı burçları Boğa, Koç, Yengeç, Kova. Çok şanslı, para konusunda çok şanslılar.
Evet, para konusunda şanslılar.
Haftanın en paralı burçları özellikle Boğa ve Yengeç, ama yengeçleri uyarın bu hafta sadaka verin lütfen. Lütfen sadaka verin. Sadaka vermelisiniz. İlle büyük paralara gerek yok.
Hı hı.
Bir hayvana mama da alabilirsiniz. Gülümsemek de çok büyük bir sadakadır. Senin dediğin gibi bir yetimin başını okşamak da bir sadakadır.
Başına okşamak.
Bunu yapsınlar. Haftanın en uyumlu burçları Koç, Kova, uyumsuzları ise Aslan, Balık. Eğitimde en şanslı burç Boğa, Kova. Eğitimde en şanssız burç Balık.
Evet, o zaman 12 burç için tek tek yorum yapalım.
Hemen yapalım.
Hem yükseleninizi hem güneş burcunuzu öğrenmeyi ve bu detaylarda dikkat etmeniz gereken alanları duymadan bu haftaya başlamayın. Koç ve yükselen koçlar.
Şimdi öncelikle şanslı bir haftadasınız. Mutlaka iletişim ve ilişkilerinizde empati yaparsanız, yaşam alanınızı yavaşlatırsanız muazzam derecede işleriniz, düşünceleriniz, kariyeriniz konusunda hızınızı kestiğinizde hızlı ilerlemeye sahip olabilirsiniz.
Hı hı.
Beklentilerinizi planlamaya, planlı programlı hareket etmeye özen göstermeniz gereken önemli bir haftadasınız. Özellikle borçlarınız varsa alacak verecek hesaplamalarınızla ilgili panik olmadan hareket etmeye, çözümcül düşünceler içerisinde bulunmaya özen gösterin. Aynı zamanda koçun iş meselelerinde sorun olan her şeyden arınması olası olurken özellikle aşkta kuşku yapmayın. Gereksiz varsayımlar yaparak duygusal dünyanızı kirletmemeye de özen gösterin diye gök kubbe uyarıyor. Çünkü neden? Olası varsayımlarınız yolunda giden bir ilişkinizin yolundan çıkmasına, dengelerin değişip bozulmasına neden olabilir. Aynı zamanda Koç ne istediğini çok iyi bilen bir burçtur ama genel anlamda endişe ve huzursuzluk çok yaşar ve bu hafta Uykusuz kalmamaya, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye özen gösterin.
Hı hı.
Evet, sağlıklı bir haftadasınız ama stres yaptığınız takdirde şey yaşayabilirsiniz. Başınızı ağrıtabilirsiniz, uyku düzeninizi bozabilirsiniz.
Evet.
Haftanın spotu onlar için. Sen yavaşla, hayatın hızlansın.
Evet. Bir koç için de çok zor bir şey ama sevgili koç, bu hafta sen yavaşlarsan hayat hızlanacak.
Hayat hızlanır.
Yani ulaşmak istediklerin bir an önce sana gelecek, gerçekleşecek.
Gerçekleşecek
Boğa ve yükselen boğalara geçiyoruz. Şöyle enerjimizi toplayalım. Zaten enerjimiz yerinde çünkü haftanın enlerinde boğa bir numarada.
bir numarada. Valla boğalar çok şanslı bir döneme girdiler.
Harika.
Özellikle sevgili boğalar, yükselen boğalar, işsiz bir boğaysanız yeni bir işe başlayabilirsiniz.
Müthiş.
Parasal konularda zorluk yaşıyorsanız çok güzel fırsatlar ele alabilir ve bunları çok iyi değerlendirebilirsiniz. Ve yükselme, ilerleme konusunda haftanın ilk 3 gününde yeni çıkan fırsatlar sayesinde kendinizi muazzam derecede yüceltecek, yükseltecek ve ilerleme yaşayacaksınız. Zaten huzur odaklı olan bir burç olduğu için huzurun olduğu yerde tamamen kariyeri konusunda da, iletişim ve ilişkileri konusunda da yücelerek, yükselerek yaşamda yol almayı seçer ve yol alır.
Hı hı.
Ama huzurun olmadığı bir yerde ne rahat çalışabilir, ne rahat yaşayabilir, ne de rahat ilerleyebilir. O yüzden bu hafta Venüs'ün oluşturduğu etki ve açıyla gezegenlerin kombinasyonu ve su üçgeninin oluşturduğu enerji boğanın hayatında hep seçicidir ama bu hafta bambaşka bir seçicilik içerisinde olacak. Onun ruhunu kirleten, onu yoran arkadaşlıkları, ilişkileri bir daha gözden geçirecek, hayatından çıkaracak. Ve hep öyledir zaten. Seni hak etmeyen insanı layık olduğu yerde bırakırsan hem huzurlu olursun hem de mutlu olursun.
Doğru.
O yüzden hep derim ya, dağıttığın eşyaları topla, sana layık olmayanları da layık olduğu yerde bırak. Haftanın spotu. Özellikle bu hafta yücelmeye odaklan, yükselmeye odaklan lütfen.
Zaten yükselişte olduğun bir haftadasın.
Kesinlikle.
Güzellikler gelsin seni bulsun. İkizler ve yükselen ikizler ekran başında mı? Bu hafta sizin için öyle bir hafta ki dikkat dikkat sevgili ikizler.
Evet, sevgili ikizler için beklentiler, düşünceler, duygular konusunda netliğin ön planda olması ön planda. Biraz paldır küldür konuşmalar yapabilir.
Yaptığınız gaflardan dolayı da kendinizi strese, sıkıntıya, gerilime sokabilirsiniz. O yüzden benim sizlere tavsiyem kendinizi hiçbir konuda germemeye, stres barındırmamaya mümkün olduğunca özen göstermeniz gerekiyor. Yani sizin bu hafta iş hayatınızda birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınız huzursuz ve gergin insanlar olabilir. Tamam, kimseyi değiştiremeyiz ama biz onları olduğu gibi görüp kabul edersek yaşadığımız zorluklardan daha kolay bir şekilde arınabiliriz ve uzaklaşabiliriz. Özellikle de ikizlere tavsiyem şu: kendinle meşgul ol, sorumluluk alanında bulunduğun işlerinle meşgul ol. Aile içinde birbiriyle geçinemeyen insanların enerjisine dahil olmamaya, bu kuzenin olabilir, kardeşin olabilir, yakın akrabaların ve yaşıtların olabilir. Herkes seni sevmek zorunda ve durumunda değil ama saygı göstermek durumunda. Sen de kimseyi sevmek zorunda ve durumunda değilsin ama sen de saygı göstermek durumundasın.
Hı hı.
Ve benim ikizlere tavsiyem sinir sistemlerine hakim olmaya özen gösterip öfkeyle kalkıp zararla oturmamaya da kıymet vermeleri gerekiyor. Yani konuşmadan önce konuşmalarınızı birileriyle konuşacaksanız bir kağıda yazın.
Hı hı.
Şimdi bak, söz uçar, yazı kalır. O yüzden kimle neyi konuşacaksan yaz.
Evet.
Haftanın spotu. Önce düşün, sonra konuş.
Evet. Severse sarmalayan ama bir kırarsa kabuğuna çekilen yengeçler bu hafta sizi ne bekliyor?
Sevgili yengeç, yükselen yengeç, aşk sende, para sende, huzur sende.
Müthiş.
Ama abartılar da sende.
Hmm.
Şimdi ben Jüpiter'i çok severim. Yükselen yengeçler ve güneş yengeçler Jüpiter burcunuzda seyrine devam ederken iştahınızı çok fazla açtığı bir haftada olduğu için bu benim kaderim olarak bakmayın lütfen. Mümkünse daha iradeli olmaya, daha dengeli davranışlar içerisinde bulunmaya, duygusal açlıktan mı yiyorsunuz? Yoksa vazgeçtiniz, kendinizi yemek yemeye mi verdiniz? Çeki düzen vermeniz gereken bir haftadasınız bu hafta. Aynı zamanda aşk hayatınızda yaşayıp bitirdiğiniz, sonlandırdığınız eski ilişkilerinizin başlarına gelen haberler kulağınıza gelebilir. Bu durumun doğrultusunda da şunu yaşayabilirsiniz. Oh olmuş, iyi olmuş gibi cümleler kurabilirsiniz. Şimdi zaten ben bunu bir büyüğümden duymuştum. Yine sosyal medyada karşıma çıkmıştı keşfette. Diyor ki, nereden biliyorsun seni üzenin üzülmediğini?
Tabii.
Nereden biliyorsun onun daha büyük acı çekmediğini? Sen belki duyarsan kibir yaparsın, ego yaparsın.
Hı hı. Ya.
O yüzden sana duyurmuyor Cenab-ı Allah diye. Yengeçlere uyarım.
Sizi üzen kişilerin başına gelen konulara üzülüp onlarla ilişkilerinizde karma yaratmayın.
Hı hı.
Kendi hayatınıza odaklanın. İş hayatınızı çok önemseyin. Sağlıklı bir hafta yaşamak istiyorsanız iradenizi güçlendirin. İradeli davranışlar içerisinde olmaya mümkün olduğunca özen gösterin. Kendinizle birlikte hayatınızı da netleştirin. Haftanın spotu. Net olduğun anda huzur bulacaksın.
Evet ve geçiyoruz aslan ve yükselen aslanlara. Valla aslanları kaybedenler için şunu söyleyebilirim. Bir aslanı kaybettiğin zaman sanki birini değil de adeta bir krallığı kaybetmiş gibi oluyorsun, değil mi?
Çok doğru. Aurası, enerjisi çok yüksek.
Çok yüksek.
Yükselen aslan, güneş aslan. Şimdi onların tabiatında bak, güneşin en rahat ettiği burç aslan burcudur.
Aslan burcu.
Yani hep bak güneş aslan burcuna geçtiği zaman da inanılmaz keyifli oluruz hepimiz. Peki bu hafta sevgili aslanlar, yükselen aslanlar ne yapmalı, ne yapmamalısınız? Tüm dikkatlerin üzerinizde toplanacağı bir haftayı yoğun bir şekilde yaşayacaksınız. İstekleriniz, kararlarınız, planlarınız, düşünceleriniz konusunda seri bir düşünme şeklinde olacaksınız. Yaptığınız işlerde elde ettiğiniz başarılardan dolayı çok konuşulacak, çok fark edilecek. Fark edilmek için özel bir çaba sarf etmedim. Ön planda olmak için de özel bir mücadeleye girmedim. Ama ön plandayım, başarılıyım deyin. Kıskanan insanın kendi sorunudur. Birilerinin sizin arkanızdan oynadığı oyunlar, çevirdiği dolaplar varsa kuyu kazmaya çalışan kazdığı kuyuya kendi düşer.
Hı hı. Kendi düşer.
O yüzden herkes sizi takdir etmek zorunda değil.
Hı hı.
Bu hafta ne olur siz kendinizi takdir edin. Görmeyin, duymayın, oralı olmayın. Hiç kimsenin sizin yaşam enerjisini kirletmesine müsaade etmeyin. İşsiz bir aslan burcuysanız, daha önce birlikte çalıştığınız bir iş arkadaşınızla size göre tesadüf bir ortamda karşılaşabilir, muazzam bir iş teklifi fırsatı önünüze gelebilir. Çalıştığınız işte kariyerinizde yükselmeyi bekliyorsanız özellikle haftanın ilk 3 gününde yaptığınız, ortaya çıkardığınız iş sonuçlarıyla başarılar elde edebilir. İnanılmaz bir farkındalık ve terfi elde etme durumuna sahip olabilirsiniz. Yani ben aslanları da bu hafta yoklardı arada ama başarı, sonuç odaklı, başarı odakları olacaklarını görüyorum.
Yani enlerde yoklardı ama bu hafta güzellikler onları bulacak.
Yoklardı.
Kalkarsın yeniden ayağa, zor değil bu hayat. Sen istersen.